Bu sonuncu hadis-i şerifi çoluk çocuğunuza da, hanımınıza da, herkese de anlatın. Bakın Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? İza asbaha iblisü ba'ase cunudehu feyekulu men edalle müslimen elbestuhut tace fe yeci'une feyekulune haza lem ezel bihi hatta tallak emretehu feyekulu feyuşiku en yetezevvece ve yeci'u haza feyekulu lem ezel bihil kavme bihil yevme hatta akka valideyh feyekulu feyuşiku en yeberra ve yeci'u haza feyekulu lem ezel bihi hatta eşreke feyekulu ente ente ve elbesehu tac. Ebu Musa Hazretlerinden bir hadisi şerif. 31. sayfayı başından başladık elhamdülillah. Sonundan tamamladık, bitiriyoruz. Bu sonuncu hadisi şerif şeytanla ilgili. Sonuncu hadis-i şerif Peygamber Efendimiz bildiriyor. Efendim Ebu Musa el-Eş'ari Hazretleri rivayet etmiş. Taberani'de ve Müstedrek'te var. İza asbaha iblis, İblis aleyhillâne, şeytanların reisi, sabaha çıktığı zaman ba'ase cunudehu, ordusunu kaldırır. Etrafa gönderir, sevk eder. Sen şuraya gideceksin, sen şuraya gideceksin. Hepsine vazife tevzi yapıyor. Hepsini bir şeytanlık yapsınlar diye bir belaya bir tarafa gönderecek. Fakat dermiş ki feyekulü men edalle müslümen elbestuhü't tac. Kim bir Müslümanı sapıttırırsa ona akşamleyin kafasına bir taç geçirteceğim. Şeytanlık tacı, mükafat, yani şampiyon olacak o şeytan. Ve feyeciune feyekulune. Sonra dönüp dönüp gelirler. Sabah gittiler, dağıldılar iblisin yanından. Her birisi şeytanlık yapacağı mahalle, şeytanlık yapacağı adamın başına gitti. Akşama kadar şeytanlık faaliyetlerini yaptılar. Geldiler şimdi reisleri olan iblise tekmil veriyorlar. Ne yaptıklarını söylüyorlar. Haza lem ezel bihi hatta talla kemretehu. Ben filancaya gittim, filanca kuluna Allah'ın gittim. Başına musallat oldum, tebelleş oldum. Hiç yanından ayrılmadım, kışkırttım, körükledim. Nihayet karısını boşalttırdım. Yuvayı yıktım, boşalttırdım. İkisi boşandılar. Feyekulü feyyuşikü en yetezevveç. İyi ama gene evlenebilir. Pek beğenmiyor yani. Yapmışsın, iyi bir şeytanlık yapmışsın ama, bir yuva yıkmışsın ama evlenebilir gene. Barışır, evlenir. Şimdi iki şey var evlenebilir sözünde. Bir insan bekar kaldı mı, bekar kalması şeytanın daha çok işine geliyor. Evlendiği zaman ağlarmış şeytan. İnildermiş. Ah, elimden kaçıyor bu adam. Neden? Harama sapmayacak, günahları işlemeyecek, doğru düzgün bir insan olacak diye ağlarmış şeytan.
Şimdi ayrıldım diyor, gene evlenebilir. Ya boşandığıyla evlenir, ara düzelmiş olur, ya da bir başkasıyla evlenir, gene namusunu korur. Yani çok mühim görmüyor. Ola ki gene evlene, olmadı. Başkası gelir, yeci'u haza feyekulu lem ezel bihil yeme hatta akka validehi. Ben de filanca insana tebelleş oldum, musallat oldum, azdırdım, kızdırdım, şaşırttım, ayağını kaydırttım, anasına babasına isyan ettirdim. Dik başlılık yaptırdım anasına babasına. Bu da fena. Yani anasının babasının bedduasını aldım, bir evlat iflah olmaz yani. Mahvolur. İman da göçemez yani. Peygamber Efendimiz buyurdu ki minbere çıkarken bir kere amin, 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 her basamakta amin dedi. Dediler ki ya Resulallah böyle minbere çıkarken eskiden her basamakta amin demiyordun. Bu sefer niye dedin? Cebrail geldi, beddua etti, ben de onlara amin dedim. Bir tanesine anasına babasına yetiştiği halde cenneti kazanamayan evlada yazıklar olsun, burnu yerde sürtsün demiş Cebrail aleyhisselam, beddua etmiş, o da amin buyurmuş. Yani insan anası babası sağ mı? Elini öpsün, ayağını öpsün, ne yapsın, yapsın, hayır duasını alsın demek yani. Kazansın cenneti demek yani. Şimdi bu da şeytan musallat olmuş, akşama kadar kızdırmış, anasına babasına dik başlılık ettirmiş, asi etmiş. Bakalım şeytan ne diyor ona? Feyekulu feyyuşikü en yeberre. Gene pişman olur, elini öper, iyilik yapar, itaat eder, evlatlık yapar, gene gönlünü alabilir. Yani çok sağlam görmedi yani, iyi. İyi değil yani, pek bir şeytanlık yapmış ama gene düzelebilir. Onu da geçiyor. Ve yeci'u haza feyekul lem ezel bihi hatta eşreke. Bir şeytan da geliyor diyor ki ben de birisine yapıştım yakasına, verdim kalbine vesveseyi, efendim şaşırttım, sapıttım, kışkırttım, nihayet Müslümanlıktan çıktı, müşrik oldu. İmandan ayağa çıktı gitti. Kaydı gitti yani. İmandan çıktı, müşrik oldu. Feyekulu ente ente. O zaman dermiş ki işte tam aradığım sensin sen. Tam seni arıyordum ben işte. Feelbesehut tac ve ona o şeytanlık, şampiyonluk tacını ona giydirirmiş. Demek ki muhterem kardeşlerim, şeytan beğendiği küçük şeytan hangisi? İnsanı imandan çıkartıp küfre düşüren. Çünkü küfre düştü mü bir insan dünyası ahireti mahvoluyor. Ebedi, ebedi cehennemde yanacak oluyor. En çok şeytan ondan memnun oluyor. Müşrik olduğu zaman, imandan kaydığı zaman. Onun için muhterem kardeşlerim, kendinize Kendinize çok dikkat edin. Yakınlarınıza çok dikkat edin. Vebali, mesuliyeti omuzunuzda olan evlatlarınıza çok dikkat edin. İmandan ayakları kaymasın, şirke, küfre düşmesin. En mühim şey bu. Allah'a bağlılığında, Müslümanlığında bir sapıtma, bir gevşeme, bir raydan çıkma olmasın. En mühim şey bu. Ondan sonra annenize babanıza itaatli olun. Karı kocaysanız birbirinize karşı müşfik olun. Yuvayı bozmayın efendim. Hayırlı işlere koşturun, ibadet ve taatte devam eyleyin. Allah-u Teala Hazretleri bizi imandan ayırmasın, küfre düşürmesin, sevmediği işler yaptırmasın, sevdiği yolda daim eylesin, huzuruna sevdiği, razı olduğu kul olarak varmayı nasip ve müyesser eylesin.